Evet, Yılanlı Aziz Onuprius Kilisesi 3 dakikayla sınırlıymış. UNESCO'nun koruma listesinde olduğu için çok önemsiyorlar. Muhtemelen resimler bozulmadığı için belki de tarihle ilgili bilinmeyenleri keşfetmek adına. Arabayı park ettim. Takriben bir 200-300 metre yürüyorsunuz. Bugün Eyüp Güreş ile nerede gezek? Bugün Eyüp Güreş ile Nevşehir'de Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezek. Evet, burası Rahibeler Manastırı. Ama giriş yok. Göreme Açık Hava Müzesi'nde Elmalı Kilise. Görevli çekim yapamazsınız dedi. Zaten yazıyordu. Fotoğraf ve video çekmek yasak diye. Buralar bildiğimiz sıradan oda şeklinde yerler. Elmalı Kilisesi'nin üstünde Azize Barbara Şapeli var.
Değişik figürler, şekiller. Acele ediyorum görevli gelmeden çekeyim diye. Hemen şapelin yanında şöyle iki tane mezar var. Burada mezarlar bu şekilde kayaya oyulup ölüleri içine koyuyorlardı. Üstüne taş kapıyorlardı muhtemelen çünkü kalkmış taş işareti var. Evet, Yılanlı Aziz Onuprius Kilisesi 3 dakikayla sınırlıymış. UNESCO'nun koruma listesinde olduğu için çok önemsiyorlar. Muhtemelen resimler bozulmadığı için belki de tarihle ilgili bilinmeyenleri keşfetmek adına. Evet, yine mezarlar var. Bunlar sanki çocuk mezarı gibi. Küçük. Burası nekropol sanki. Pontakor Kilisesi diyor ama kilisenin mezarlığı olabilir. Karanlık kilise, yılanlı kilise ile bu binaların arasında birbirleriyle bağlantı varmış. Kiler olarak da kullanılıyormuş aynı zamanda.
Karanlık kilisede müze kart geçerli değil. 30 lira ekstra ücret. Vallahi zaten o kadar çok kilise var ki. Bu da kalsın. Çekimde de sıkıntı var. Biz gezebildiğim kiliseleri gezeyim. Evet, bu nedir acaba? Muhtemelen böyle geliyordu. Böyle U şeklinde ortasında. Tezgah, ada tezgah. Şimdi mutfakların yeni modası. Adamlar yıllar önce ada tezgahı kullanmışlar. Bunlar serbest haç deseni sanki. Tam emin değilim, yanlış bilgilendirmek istemem. Sadece kırmızı renk kullanılmış. Başka bir renk yok. Dama şeklinde desenler. Hırvatlar için kutsal olabilir. Evet, Hırvat vatandaşları buyurun. Sizin kiliseniz. Damalar kullanılmış.
O hemen aşağıda yoldan çıkınca bu doğru yürüyorsunuz biraz. O büyük ihtimal kapısı
Çarıklı kilise. Evet, ben ada dedim ama bu yemek masasıymış. Böyle toplu yemek yenirmiş. Bunlar da müzede en çok resmedilen.
Ama Adamlar kendini çok
Baktın mı aşağı? Öyle değil mi? Evet. Karşılığı var.